Biz e, kendim önce söyleyeyim, kırk yıllık bir hekimim. Hekimlikten sonra Sağlık Daire Başkanı'nın arkasında danışmanlık yapıyorum. Bu sistem içinde tabii kırk yıl emek verdik. Dolayısıyla artısı ve eksisi biliyoruz. Ama yaklaşık üç yıldır Büyükşehir'e geldim. Büyükşehir'i toplumun ya da sorunların ya da çözümlerin başka bir boyutunu gördüm. Mümkün olduğu kadar başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Bey olmak üzere sorunları tespitinde daha toplumcul, daha ortak akıllı, daha konsensüs bir arada duran, bir arada duran, birçok şeyi paylaşan bir yol izlemeye başladık. Yani sorunlarımızla çözümler, çözümlerimizi ortaklaştırdık. Belediyeyi klasik bir belediye olmaktan çıkardık. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksana kadar klasik belediyecilik vardı Türkiye'de. Diğer adıyla bürokratik belediyeciliktir. doksanla iki bin arası hizmet belediyeciliği diye yer aldı. Öyle bir gelişme gösterdi. iki binden sonra yirmiye kadar da sosyal belediyecilik başladı. Ama gördük ki bir bacak eksik. İşte bu, biz buna sosyal artı kültürel belediyecilik demeye başladık. Adana Büyükşehir Belediyesi olarak bir başka şey daha ekledik. Kültürel belediyecilik de yapıyoruz. Bugünkü panelin de işte belki sağlık bildiğiniz gibi vazgeçilmez bir şey. Sağlık, eğitim, barınmak, beslenmek insanoğlunun vazgeçilmezleridir. Sağlık da son yirmi yılda çok örselendiği için sağlık hizmetleri bir anlamda dostlarımız, hocalarım oraya parmak basacaklar. Çözüm öneri, önerilerini bizimle paylaşacaklar. Bunun için ben hem belediye belediyemiz adına hem de Adana adına hem de tüm meslektaşlarım adına, tüm sağlık çalışanlar adına panelist arkadaşıma teşekkür ederim. Sağlıkta ciddi bir açmaz var. Diğerlerini artık söylemeyeceğiz. Ekonomik, sosyal, siyasal, politik her yerde zaten bir açmaz var. Bir anlamda dünyadaki neoliberal politikalar tosladı, Türkiye'deki iktidar da tosladı. İşte biz buradan çıkışı nasıl yapacağız, nasıl yan yana geleceğiz, akıllarımızı, enerjilerimizi nasıl birleştireceğiz? Ben ilk çözümün burada, bu toplantıda sağlıkta çıkacağını umut ederek şimdiden saygı sunuyorum. Hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun.